Bugün ikonik çantalarıyla ünlü Mehry Mu markasının kurucusu Güneş Mutlu Mavi Tuncalılar'la birlikteyiz. Hoş geldiniz kanalımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz Mehry Mu'ya.
Çok teşekkürler. Ben aslında şunu çok merak ediyorum. Dünyada çok ünlü lüks markalar var, lüks çanta markaları var. Bir Türk markası olarak Mehry Mu nasıl başardı?
Bazen bunu ben de kendime soruyorum, nasıl oldu bu iş diye. Çünkü açıkçası bu çok organik bir yoldu. Yani başladığı zaman ben on bir sene önce kurdum bu markayı. Aslında çok açık söyleyeyim, bir iş planıyla çıkmadım yola. Bir fikirle çıktım. Kadınların bir çantaya ihtiyacı var diye düşündüm. Kaliteli, özgün ve e, lüks kategorisinde ama uygun, ulaşılabilir bir fiyatta bir çantaya ihtiyacı var diye düşündüm. Yani dolayısıyla benimki bir fikirdi, bir ihtiyacı doldurmaktı. Ve onun üstüne koya koya ilerledim. Önce işte evimin salonundan arkadaşlarıma satıyordum. Sonra işte mağazalarla anlaştım. Sonra ihracat başladı. Mehrymu nokta com ilerledi. Ben de birazcık yolda öğrendim markalaşma sürecini. Ama şunu söyleyeyim, tabii ki de ilk günden beri bir modelim varken bile her zaman logosu, markası, kimliği, D N A'sı, söylemek istediği, kimi takar bu çantayı, neye hitap eder, o konularda tabii ki her zaman çok net olmaya gayret ettim.
Aslında adım adım büyüyen bir marka Mehry Mu, sizden anladığımız kadarıyla. Peki Mehry Mu çantaların ortak özelliği ne? Hangi kadınlar Mehry Mu'yu tercih ediyor?
Bir kere e, feminen kadınlar, sofistike, elegan, değer yargıları olan, e, kıymet bilen, biraz nostaljik dokulardan hoşlanan ama e, birazcık da e, modernlik de arayan, modern düşünen, yaşayan, e, duygularını yoğun yaşayan kadınlar. E, bizim çantalarımız her zaman, ben şunu hep söylüyorum, hani herkesin her türlü bir sürü çantası var. Hani siyah çantamız var, kaba çantamız var, lame var, dore var, hepsi var.
Hı hı.
E, daha bir çantaya daha ihtiyacımız var mı? Aslında yok. Bu bir tutku ve ben e, biraz mücevher gibi düşünüyorum bunu. Hani bir takımız, yüzüğümüz, küpemiz, çok sevdiğimiz bir şey gibi bir his uyandırmakla ilgili düşünüyorum. E, Mehry Mu çantalarında birazcık e, kullanıcılarla duygusal bağ kurduğunu düşünüyorum. Kullanıcıların çantalarla duygusal bağ kurduğunu düşünüyorum.
Sizin var mı çanta tutkunuz?
Benim çanta tutkum var. Belki de o yüzden birazcık doğal olarak e, gelişti e, bu süreç, tasarım süreci. E, ben hep aksesuar, hani kıyafetten çok ayakkabı, çanta ve takı seviyordum. E, ve bütün harçlıklarımla her zaman hayatım boyunca Mehry Mu'yu kurana kadar her zaman çantaya yatırım yaptım. Ve özellikle ikonik çantalar, onlar ama ikonik olduğu için, marka olduğu için, hani bir şey sembolize ettiği için, statüsünden dolayı değil. Bende bir duygu uyandırıyorsa, bu vintage bir çanta da olabilir, anneannemin çantası, annemin çantası, teyzemin çantası da olabilir. E, yurt dışında işte ya da Türkiye'de bir pazardan aldığım bir çanta da olabilir. E, Değişik çantaları çok topladım. Mehry Mu'yu ilk, tasa- ilk Mehry Mu'yu tasarladığım noktaya kadar.
Peki psikoloji okudunuz e, ama şimdi bir girişimcisiniz. Girişim yolculuğunuz nasıl başladı?
Ee, kısa bir profesyonel hayat deneyimim de oldu. Açıkçası e, çok şanslıydım ki bir kere okumak istediğim alanda eğitim alabildim. E, lise yıllarımda, e, lise sonda bize seçmeli ders olarak psikoloji sunuldu. Ben de hep çok merak ediyordum e, psikoloji alanını ve bu dersi aldım. E, çok da zor bir dersti. Sınıf arkadaşlarım daha zorlanırken ben çok iyi olduğumu fark ettim ve inanılmaz sevdim. Hani normalde böyle çok ders çalışmayı seven, çalışkan bir öğrenci değildim. Fakat psikoloji dersine koşarak gidiyordum ve bütün sınavlardan hani yüz alıyordum. Ee, ve dedim ki ben kesinlikle psikoloji okumak istiyorum. Dediğim gibi bu çok şanslıydım ki e, okuyabildim. Ama hiçbir zaman açıkçası psikolog olmayı düşünmedim, terapist olmayı düşünmedim. E, kendim için, kendi merakım için e, okumak istiyordum. E, bununla ilgili ne yaparım, ne ederim çok bilmiyordum. Sonrasında e, bitirdikten sonra Amerika'da kalmayı düşünürken e, hayatın, kaderin e, <laughs> cilveleriyle kendimi Türkiye'de buldum. Ve Türkiye'de medya sektöründe çalışmaya başladım. E, oradan da e, çantalara e, yine çok doğal bir geçiş oldu. Medyadan e, e-ticarete e, geçiş yaptım. O da yine kendi aklıma gelen bir fikirle e, oldu. E-ticaret, e, Türkiye'deki niş markaların satıldığı bir site yoktu o zamanlar. Öyle bir site kurayım diye düşündüm. Onun içerisinde de çanta olmadığını fark ettim. E, az marka vardı. E, ben de bir marka kurayım dedim. O site için kurmuş olduğum bir markaydı o. Oradan psikolojiden e, çantaya doğru bir yolculuk oldu.
Tasarım okumadınız ama e, tasarımcısınız ve çok e, güzel çantalar e, ortaya çıkarıyorsunuz. E, sizce tasarımcı olmak için okullu olmak illa gerekiyor mu?
Ben bu konuyu biraz kendimle dalga geçiyorum. E, alaylıyım ben diyorum. E, ama bu e, tasarımcılık okumadım. Dolayısıyla okumadığımın eksikliğini bazen nerede hissediyorum? Çok bizim işte mesela çizime gerek olmuyor. E, gidiyorsunuz, anlatıyorsunuz vesaire. Ama tabii ki de çizim gerektiği noktalarda yardım almam gerekiyor. Onun dışında ben bu işin içinde piştim. Çünkü e, şimdi yaratıcılık başka bir şey. Bazen çok yaratıcı olabilirsiniz ama hani ticari kafanız o kadar olmayabilir ya da ticari kafanız daha fazladır ama yaratıcılığınız daha ehtir işte e, ya da e, yani hepsinin bir dengesi. Ben de e, on on bir senedir bu işi yaptığım için bir şekilde her bölümünde, her aşamasında, her kademesinde ve sıfırdan kendim kurduğum için bu işi atölyelerde olmak, malzeme bulmak, malzemenin başka malzemeyle evliliği olabilir mi, olamaz mı? Bununla ilgili burnumun koku almaya başladığını e, düşünüyorum. E, bir de yine kendim, e, belki bu bana doğuştan gelen bir özellik, belki psikoloji eğitimi, belki Markamla ilgili hırsım nedir bilmiyorum ama benim için şey çok önemli. Hani evet, yaratıcılık güzel bir şey, değişik, herkes bir şeyler yaratabilir ve bu beni inanılmaz mutlu ediyor. Bugün koskocaman Etsy diye bir satış kanalı var. Orada insanlar zaten kendi yaptıklarını kendi elleriyle milyonlara satıyorlar. Yani çok ciddi tasarım kelimesinin de anlamının çok değiştiği, geliştiği, genişlediği bir e, ortamdayız. E, dolayısıyla tekrar bu okullu musun, okullu olmak veya olmamak konusuna gelince e, ben açıkçası çok eksikliğini hissetmedim. E, birazcık alaylı olarak e, işin için içerisinde e, piştiğimi düşünüyorum. Bu, bu konuda da kendime Diane von Furstenberg'i e, örnek almıştım. Üniversite yıllarımda onun e, kitabını okumuştum ve markasını nasıl kurduğunu e, çok hayrandım kendisine. Hani onu kitabı okurken bir gün benim de markam olur gibi bir şey düşünmüyordum ama şimdi geriye dönüp baktığımda düşünüyorum. O da hiç okumamış. E, bir fikir gelmiş, o e, wrap dress yapma, e, şey elbiseyi yapma fikri gelmiş, ikonik elbiseyi yapma ve kendine çok ciddi bir e, iş yaratmış. E, birazcık onu da örnek alıyorum bu konuda.
Mehry Mu çantalarını kimler kullanıyor dünyada?
Bir fotoğraflananlar var, bir de fot- bir aldıklarını bildiğimiz ama daha fotoğraflanmamış olanlar var.
Hı hı.
Bildiğimiz ve böyle çok popüler isimlerden biraz bahsedeyim. Bir kere kraliyet, İngiliz kraliyet ailesinin üç üyesi kullanıyor. Ee, onun dışında e, ünlü Hollywood akt- e, aktrislerinden Amy Adams, e, Jennifer Lawrence var, e, Reese Witherspoon var. E, Hadid kardeşler kullanıyor, kullandığını biliyorum ama henüz fotoğraflanmadılar, bekliyoruz.
Hı.
E, Çok çok var, çok ünlü var kullanan Mehry Mu'yu. Bu e, bizim için çok gurur verici bir şey. Çünkü kolay bir şey değil. Onların her şeye e, erişimi var ve hani e, gerçekten farklı bir şey görüyorlar, seviyorlar demek ki e, kullanıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, ama e, bizim için hani ünlülerin kullanması kadar tabii ki gerçekten son kullanıcı bizim kendi canımız, e, müşterilerimizin kullanması da bize ilham veriyor ve mutlu ediyor.
Çok fazla yaratıcı kadın var aslında. Belki de bilmediğimiz çok farklı işler yapan girişimci kadınlar var.
Hı hı.
Ee, onlara birazcık böyle ilham verici, e, bir şeyler de söyleyin istiyoruz. Ee, neler önerirsiniz girişimciliği seçenlere?
Bir kere bu kadın konusunu söylediğiniz çok iyi oldu. E, çünkü e, kozmik bir sebepten midir, nedendir bilmiyorum. E, son yıllarda dünyada iyice kadının e, yaratım gücü, doğurganlığı, gerçekten o yaratıcılığının e, ne kadar önemli olduğunu sadece anne olmak, e, evdeki yemek yaptığı yemekle değil ama e, o yaratım gücünün başka ne, başka şekillerde de kendini gösterebildiğini e, görür olduk. E, dolayısıyla ben hep şunu söylemek istiyorum.
Bir tane olması lazım.
Bana girişimci kadınlar bazen soruyorlar, işte ne yapalım, markamızı sizin gibi işte yapmak için nasıl büyütebiliriz gibi.
Ben iki tane düzgün Bir de bana
Ben hep şeyi söylüyorum, hani e, bunun için büyük sermayelere gerek yok.
Hı hı.
Sermayeniz her zaman bir ta- ben biraz bakkal hesabı, bu işi de biraz öyle büyüttüm. E, dolayısıyla e, Çok büyük iş planlarına, paradan puldan anlamaya vesaire çok gerek yok. Çok basit bir matematikle bir tane alıyorsun, <laughs> iki yapıyorsun, iki tane alıyorsun, dört yapıyorsun, altı, sekiz öyle gidiyorsun. Bu katlanarak gidiyorsun.
Katlanarak.
Buradaki önemli olan, e, gerçekten, gerçekten, e, ben bir fark yaratıyor muyum? Benim ürünümün bir farkı var mı? Ya da çok farklı olmasına gerek yoktur ama o kadar, e, basit, temel bir şeydir ki ama unutulmuştur bütün kirliliğin, gürültünün içerisinde. E, bizim kültürümüzde biliyorsunuz birazcık şey vardır, hani gıpta etmeyle kıskançlık arasında bazen gidilip gelinir. E, ben bu konuda çok açığım. E, zaten, e, girişimci kadınlarla da çalışıyorum. Çanta markası olan kadınlarla da çalışıyorum. E, mesela şunu söylemek istiyorum. Hani çok basit bir fikir de tekrar illa çok çok yaratıcı, çok farklı, orijinal olmak zorunda da değil. Bazen basit bir bez çantadır ihtiyaç olan. E, ararsınız ararsınız bulamazsınız güzelini. Mesela bu aralar ben İstanbul'da sokaklarda görüyorum birçok kadının elinde, e, hoş bez bir çanta, o da yeni bir markaymış. E, söylemek istediğim girişimci kadınlar hani kendilerini çok fazla strese sokmalarına gerek yok. İçlerinden gelen ve iyi olduğunu düşündükleri bir şey yapıyorlarsa ve onun bir müşterisi, bir karşılığı varsa o yolda yürüyebilirler. E, kopyalamak tabii ki güzel bir şey değil ama bazen hani belli olan bir şeyi tekrar dünyaya getirmek ve onun üstünden bir iş planıyla gitmek de e, bir şeyler katarak ve o kurumsal kimlik, e, önemli ama kurumsal kimlik kelimesi korkutucu olmasına gerek yok. Ne olduğu belli olması gerekiyor.
Hı hı.
Neyi anlatıyorsun? Fiyatın ne? Fiyatın doğru mu? Kime satıyorsun? Nerede satacaksın?
Hı hı.
Nerede satacaksın demişken, e, bu da bana çok sorulan bir soru. İşte siz şu, bu, şu, şu, şu mağazalarda satıyorsunuz. İşte şu, şu, şu insanlar kullanıyor. Bunu biz de yapmak istiyoruz. Biz de röportajımız çıksın. E, biz o kadar şanslıyız ki ben Mehry Mu'yu kurduğumda Instagram yoktu. Dolayısıyla ben mecburen o yollardan gitmek zorundaydım. Hani bütün o dergiler, basın, eski anlamdaki o bildiğimiz hani iletişim.
Tabii. Lansmanları yapmak zorundaydınız. Evet.
Kesinlikle. Onları yapmak zorundaydık.
Artık her şey daha kolay.
Instagram yoktu, bir ünlünün influencer diye bir şey yoktu. Hiçbir şey yoktu.
Tabii.
Şimdi biz de tabii ki o dünyaya ayak uyduruyoruz. Ama illa bu böyle olacak anlamına gelmiyor. Tekrar tekrar söylüyorum. Ben Etsy'ye mesela çok önem veriyorum. E, ya da işte kendi sitenden, e, müşteriye direkt satış, işte pazar yerleri vesaire.
Satış.
İlla herkes, e, bu tabii ki eğer kişisel olarak tatmin olacaksa o kişi ve hani bunu istiyorsa, ki benim için de mesela çok büyük bir tatmin ve çok büyük bir mutluluk. Mehry Mu'nun artık birazcık Türkiye'yi temsil etmek, Türk kadını temsil etmek falan gibi misyonları da var.
Hı hı.
E, ama onun dışında, e, çok fazla araya aracılar, şeyler koymadan, e, da, e, satış noktalarını illa böyle orada satayım, burada satayım, o taksın, bu taksın olmadan da, e, işler, e, tıkır tıkır yürüyebiliyor.
Gelebiliyor.
Yani biraz, e, standartların olanın dışında düşünmek, e, biraz cevval olmak, cabbar olmak, e, da, e, güzel olabiliyor sanki.
Hı hı. Sizce bir çantanın olmazsa olmaz üç özelliği ne olmalı?
Eee, birincisi bence aşk duygusu, ııı, uyandırması gerekiyor. İkincisi tabii ki fonksiyonel olması gerekiyor ama fonksiyonel olacağım diye asla sıkıcı olmaması gerekiyor. Eee, üçüncüsü de zamansız olması, eee, gerekiyor. Bir, eee, çantanın bence kı-, eee, anneden kızına, yeğenine, torununa geçmesi, eee, çok güzel e, bir his olsa gerek.
Miras olarak kalması.
Peki Güneş Hanım, sizin beğendiğiniz dünyada ya da Türkiye'de e, tasarımcılar kimler?
Eee, çok fazla beğendiğim tasarımcı var, eee, ama böyle, hani, çok saygı duyduğum, yaptığı işle, eee, iş planıyla vesaire hani, şirketiyle, her şeyiyle beğendiğim ve örnek aldığım, eee, tasarımcı marka olarak Dries Van Noten'ı söyleyebilirim. Eee, çok o da, eee, eski gelenekler, kumaşlar vesaire hani, eee, bütün bunlara kıymet veren ve gerçekten, eee, sürdürülebilirliği olan ve miras kalabilecek anneden kıza, eee, tasarımlar yaptığını ve fark yarattığını düşünüyorum.
Hı hı.
Eee, bir de Türkiye'den yine çok fazla tasarımcı var. Gerçekten son zamanlarda çok başarılı buluyorum Türk tasarımcıları. Eee, ama Sevan Bıçakçı'yı, hani tek bir kişi söylemem gerekirse Sevan Bıçakçı'yı, eee, hayranlıkla ve <laughs> gıptayla birazcık da bakıyorum.
Evet.
Eee, çünkü gerçekten sanatın, modanın, mücevherin, eee, ticaretin, her şeyin çok doğru noktalarda, eee, buluştuğu, birleştiği bir iş yaptı. Eee, ülkemizi de bu şekilde yurt dışına temsil ettiği için de ayrıca hayranlık duyuyorum.
E, programımızın sonunda biz tüm konuklarımıza soruyoruz. Yazı mı tura mı? E, siz kadın girişimci olarak e, eğer kaybederseniz e, bir kadın girişimciye mentorluk yapmanızı çok arzu ediyoruz.
Tabii ki memnuniyetle, eee, yazı diyeceğim ama zaten Tura da gelse memnuniyetle yaparım bunu.
Yazı geldi, kazandınız ama çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok keyifli bir sohbet oldu. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Yine bekleriz.